Merhaba, Doktor Orhan Erbaş ben. Estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Gıdık inceltmeden bahsedeceğim. Çok fazla sayıda hasta gıdık inceltmek için başvuruyor. Burada en önemlisi gıdıktan yağ aldıktan sonra derinin ne olacağı. Gıdıktan yağ almak çok kolay. Biz aldık oradaki yağı ve incelttik. Deri ne olacak? Şimdi deriyi toparlayan enerji bazlı sistemler var ve biz de bunların içerisinde FDA onaylı olan ve ısıyı ölçerek bu enerjiyi veren bir sistem kullanmaktayız. Ama her hastada yetmez. Bir grup hastada başarılıdır. Kimdir bunlar? Derisi işte kalınla orta kalınlık arasında olan hastalarda başarılıdır. Ama derisi ince olan hastalarda hiç denemem bile, başarısız olacaktır. Oluyor da zaten. Yani ben yapmasam da yapılmışları görüyoruz. Dolayısıyla da ince deri varsa, gıdıktan da yağ aldıysanız oradaki katlantılar, derideki düzensizlikler daha da artar. Bu durumda ne yapmak gerekir? Ya buradan deri çıkartacağız ki izi gözükecektir. Yapanlar var. Ben hiç denemem bile. Yani sonuçta burada iz bırakmak istemem. Ama sonuçta herkesin bir yoğurt yiyişi var. Ne yapıyoruz? Kulak arkasından bir kesi yapıyoruz. Buraya kadar açıyoruz. Buradaki deri fazlalığını kulak arkasına doğru çekiyoruz ki buradaki deri fazlalığını toparlayabilelim. Yani gıdığı inceltirken deriyi hesaba katarsak çok başarılı oluruz. Katmazsak gıdık incelir ama burada çok düzensiz deri fazlalıkları kalacaktır.